Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi bir yirmi yedi Kasım haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor? Bunların üzerinden geçelim. Arkadaşlar hiç şüphe yok ki haftaya damgasını vuracak etkileşim yirmi dört Kasım tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. Ama o tarihe gelmeden öncesinde haftanın hemen başında Güneş ile Jüpiter arasında harika bir etkileşim var. Hemen pazartesi günü gerçekleşiyor bu yirmi birinde. Burada tabii ki hani Güneş Akrep Burcu'nun henüz son derecelerinde, Jüpiter Balık Burcu'nda hani su elementleri arası destekleyici bir etki var. Hani içsel, duygusal, daha samimi e, öngörüler veya manevi anlamda bizi rahatlatacak etkileri bekliyoruz açıkçası. Ama siz Koç burçları adına zaten Güneş'in yer aldığı alan şu anda hani daha ziyade böyle finansal anlamda borçlar alacaklar, hani üçüncü şahıslardan size gelen paralar, miras, nafaka gündemleri olabilir. Eşiniz, partneriniz olabilir. Buradan gelen paraları gösterir. Banka kredileri olabilir veya vergi alacak, prim vesaire ödemeler gibi konuları aslında içeren alanda. Jüpiter ise Balık burcunda, burası biraz daha manevi anlamda sizde huzursuzluk veya endişe yaratan konuları gösteren bir alan. İkisi arasında destekleyici etki olması hafta başında gerçekten parasal ve finansal anlamda yardıma ihtiyaç duyduğunuz konularda, sizi endişelendiren bir takım e, gündemlerde e, içinizi rahatlatacak veya beklediğiniz o haberi alabilmekle alakalı arkadaşlar. Parasal ve finansal anlamda o huzursuzluktan kurtulabilmenin e, aslında size fırsatını sunuyor diyebilirim hemen haftanın başı. Ee, yeni ayı konuşalım Yay burcunda. Şimdi Yay burcu zaten astrolojide en iyimser burçlardan bir tanesi arkadaşlar. Hani gezmek, tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek, o maceracı, serüvenci ruhu ortaya çıkartmak, anın tadını ortaya, anın tadını aslında yaşamakla alakalı olan konuları gösterir. Bunun yanı sıra tabii ki siz Koç burçları adına yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, ithalat, ihracat meseleleri, yüksek öğrenim, akademik kariyer, yabancı dil eğitimiyle ilgili olan konular, belki felsefi, kültürel anlamda kendinizi geliştirmek istediğiniz veya yetiştirmek istediğiniz gündemleri ifade ediyor olabilir. E, bu yeni ayın arkadaşlar çok güzel bir özelliği var tabii ki. Hani ateş elementi Yay burcunda gerçekleşiyor bu ve Koç burcu olarak siz de ateş elementisiniz. Arada birebir destekleyici bir etki olması da aslında oldukça güzel. E, bu yeni ayla birlikte önümüzdeki on beş günlük süreçte arkadaşlar söylediğim e, konu başlıklarında yeni başlangıç durumları söz konusu. Çünkü Yay burcunun hemen başında gerçekleşiyor bu yeni ay. Yani yurt dışı eğitim düşünüyorsanız belki bununla ilgili fırsatlar, belki vize, başvuru, işte böyle belgesel, pasaportsal konuların çözülmesi veya ne bileyim belki ithalat, ihracat işlerine gireceksiniz. Yurt dışından bir ortak arıyorsunuz veya bir finansör desteği arıyorsunuz. Bunun gelmesi gibi düşünebilirsiniz. Yüksek öğrenim, akademik kariyer, üniversite eğitim, kendinizi geliştireceksiniz. Master'a başlayacaksınız. M B A yapacaksınız. Atıyorum şu an örnek olsun diye söylüyorum. Bununla ilgili çok güzel fırsatların gelmesini gösterebilir. Hukuksal davalarınız varsa burada pozitif yönlü sonuçlar bekleriz arkadaşlar. Bu açıdan değerlendirildiğinde oldukça güzeldir. Fakat Hani gölge yönler olarak değerlendirdiğimiz zaman da e, burada e, yay burcu biraz böyle e, patavatsız ve vurdum duymaz bir hali de olabiliyor. Biraz ön yargılı olabiliyor. Hani karşımıza çıkan fırsatı değerlendirirken risk alacağız elbette, o cesareti göstereceğiz, harekete geçeceğiz. E, ama oralarda biraz daha böyle o ön yargılarımızdan sıyrılmamızda bana sorarsanız fayda var. Yeni ay zamanında yay burcunda gerçekleşiyor zaten. Yay burcunu yöneten gezegen Jüpiter arkadaşlar ve hani e, tam yeni ayın gerçekleştiği süreçte durağan pozisyonda ve ileri hareketine başlayacak. Yani burada Temmuz ayından beri Jüpiter retro pozisyondaydı. Artık bu retroyu tamamlıyor ve ileri harekete başlıyor. Jüpiter büyümeyi ve genişlemeyi simgeleyen, aynı zamanda finansal temsiliyeti olan bir gezegen olduğu için bu yeni ayla birlikte başlayacak dönemde hem parasal finansal konularda huzuru elde edebilmek mümkün, hem de başlattığımız işlerin daha hızlı büyüyebilmesi, daha verimli sonuçlar elde edebilmesi söz konusu olacak. Hatta haftanın sonuna doğru geldiğim zaman böyle yirmi beş yirmi altı gibi düşünelim oraları Kasım'ın. E, buralarda hani hem Merkür'ün hem de Venüs'ün, bu iki gezegen de yay burcundalar. Şiron'la pozitif yönlü etkileşimleri var. Şiron da Koç burcunda, sizin burcunuzda. Yani yaralandığınız, yara aldığınız, şifaya ihtiyaç duyduğunuz konularda yeni anlaşmalar, sözleşme, aşk fırsatları olabilir. Parasal konularda yeni birliktelikler söz konusu olabilir. Veya çok özlediğiniz bir tatil var. Bunu gerçekleştiriyorsunuz ve bu sayede içiniz huzurla doluyor gibi düşünebilirsiniz. Hani gerçekten bu haftanın enerjisi siz Koç burçlarına çok büyük faydalar getirecekmiş gibi duruyor. Umuyorum da o şekilde gerçekleşir. Ee, kısaca bu şekilde e, güzel bir hafta olmasını diliyorum. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.